Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere siparişim olan bir model çıkarttım, onu göstereceğim. Şöyle tülbentim, renkli bir tülbent. Şöyle ana renkleri kullanacağım. Çiçeklerimin şöyle şu sarı renginde, hardal sarısı ama koyu bir sarı arkadaşlar. Şöyle şu bordo renginde ve gri renginin kapalı tonunu kullanacağım. Üç renkten oluşacak. Şöyle sütlü kahve de vardı yaprak kısmında ama onu kullanmayacağım arkadaşlar. Tam e, ana renklerini kullanmak istiyorum. Taban kısmını tülbentim beyaz renkte olduğu için alt kısmını beyaz ipimle yaptım. Şöyle bakabilirsiniz şu şekilde. Hemen sizlere e, anlatayım alt kısmını. Herhangi bir tığ battığınıza ilk önce ipinizi sabitliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iki kere tığıma doladım. Bir kutucuk bıraktım. İkinci kutucuğumun içine iki, iki, iki çıkarttım. Şurada beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvamın içine, yani trabzanımın içine girdim. Buraya beş tane sık iğne yaptım. Taban kısmına tekrar ipinizi sabitliyorsunuz şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumun içine iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına battım. Buraya bir, iki, üç, dört tane, beş tane sık iğne yaptım. Tekrar taban kısmına batıyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çekip devam ediyorum. Şöyle dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. bir, ikinci kutucuğumun içine iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, pardon, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepe kısmına batıyorum. Toplamda ara kısmında şöyle beş tane sık iğne yaptım buraya. Taban kısmına batıyorum tekrardan ipimi. Bakın altı tane yapıyoruz alt kısmını. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi dört zincir çekiyorum tekrardan. Bir kere tığıma doladım. Bir kutucuk atlayıp şöyle ikinci kutucuğumun içine bir, iki, üç. Hemen yanına şöyle bir, iki, üç. Hemen yanına bir, iki, üç. Hemen yanına bir, iki, üç. Yan yana beş tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektim. Tersine çevirdim. Şöyle şuraya batıyorum.
bir, iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört. üç kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, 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 iki çıkarttım bakın. Şöyle şuradan da bakalım. Şurada arkadaşlar yanlış yaptım. Şurayı tekrar anlatacağım sizlere. bir, iki, üç, dört. Şöyle iki zincir çektim. İlk önce iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkarttım. Bakın üç tane trabzanım oldu. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. iki, üç kere tığıma doladım. Şöyle iki, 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 iki çıkarttım. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tepe kısmına battım. Son trabzanımın buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine batıyorum şu şekilde. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yuvamın içine şu şekilde batıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Şöyle iki, iki çıkardım. iki kere tığıma doladım. Pardon. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. Toplamda dört tane trabzanım oldu. beşinci trabzanımı üç kere tığıma doluyorum. iki, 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 iki çıkarttım. Tepe kısmına bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, şöyle dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Şöyle yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde son yaptığım trabzanımın içine şu şekilde battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğuma batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki, iki kere tığıma doladım. Bir kutucuk atlayıp iki, iki, iki olarak çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkartıyorum. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bakın sıklığını görüyorsunuz zaten. Burada çok fazla aralıklı, aralıklı gibi gözüküyor ama aralıklı değil. Tam ideal bir şekilde. altı tane bıraktım. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Sırada benim gri ipim vardı arkadaşlar. Gri ipimle devam edeceğim. İplerimin numarasını da sizlere söyleyelim. yedi yüz on beş gri ipim. Altın Başak yüz yirmi iki. Şöyle şu renkte. Diğerinin markası Gelincik marka arkadaşlar ama e, Altın Başak'ta hangisi bilmiyorum. Hardal sarısı değil bu ton. Farklı bir ton arkadaşlar. O yüzden numarasını bilmediğim için söyleyemiyorum sizlere. Gri ipimi aldım. Hemen bakın. Yuvamın içine batıyorum. Şöyle bir iki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. iki iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Şöyle bir iki üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. iki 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 çıkarttım. iki kere tığıma doladım. bir iki üç dört kere de çıkarttım. Şimdi burada bir iki üç dört zincir çekiyorum. Tepe kısmına battım. bir iki üç dört beş altı tane sık iğne yaptım bakın. Yuvamın içine batıyorum tekrardan. Şimdi burada bakın yaprak şekilde yaptıktan sonra on bir tane zincir çekiyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on bir zincir çektim. Tersine çevirdim. Şurada tepe kısmına battım. dört zincirli olan yuvaya. Burada bir iki üç dört beş altı yedi zincir çektim. Yuvamın içine tekrar batıyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir. on bir zincir yine aynı şekilde arka kısımdan doğru başlangıç kısmındaki beyaz ipimle yaptığım yuvamın içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve on bir zincirli yuvamın içine sık iğnemi yaptım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki tane sık iğne yaptım. Yaptıktan sonra yedi zincirimin içine sabitledim. bir iki üç beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört zincir çektim. Şimdi zincirimin içine ilmek alıyorum. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş Şöyle on dört, on beş, on altı, şöyle on altı, on yedi, on yedi tane ilmeğimi aldım. Şu şekilde çıkarttım ve topluyorum arkadaşlar. Şöyle bakın toplu dursun diye şu şekilde birleştirdim ve yedi zincirli yuvamın içine şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar zincir kısımlarında. İlmeklerimi şöyle alıyorum. on yedi on sekiz tane ilmek alıyorsunuz. on üç, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane yaptım bunda da bakın şöyle topladım. Şu şekilde yuvamın içine giriyorum ve kaydırma işlemini yaptım. Buraya yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört zincir çektim. Ee, bu işlemi de arka kısımda yapıp hemen geleceğim arkadaşlar. Şöyle şimdi ilmekleri alıyorum. Şu şekilde hepsini birlikte çıkarttım. Şöyle topladım. Aynı yedi zincirli yuvamın içine kaydırma işlemini yaparaktan sabitledim arkadaşlar. Bir zincir çektim. Hemen şimdi şuradaki zincirimin içine tekrar sık iğne yaptım. Şurada on bir zincirimin içine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine şöyle sabitliyorum. Şu şekilde bir iki zincir çekip ipimi kopartıyorum arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Biraz zahmetli gözükebilir ama e, kolay bir model. Şık duruyor. Bakın şöyle değişik tarzda duruyor. Ve ütülediğiniz zaman da hiç bozulma yapmayacak bir modeller arasında diyebilirim bu model. E, bunun sayfası arkadaşlar Oya, Oya Hobim sayfasına ait. Bana sipariş olarak geldiği için ben de sizlerle yapımını paylaştım. Umarım sizlere de yardımcı olmuştur bu model. Şöyle model kuramayanlar, böyle model isteyenler için bence çok güzel, şahane bir model.
Bu şekilde üç renkten oluşturdum. Şöyle yaptım. Hiç ütülenmedi bakın. Çok güzel de duruyor açıkçası. Benim de çok hoşuma gitti bu model. E, yapımı da basit, kolay. Yapan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.